Yolda bir milyon dolar gördünüz. Elon Musk'ın olsun. Elon Musk'ın da hiç haberi yok bu paradan. bir milyon dolar öyle duruyor. Kamera yok, bir şey yok, polis yok, hiçbir şey yok. Para orada duruyor arkadaşlar. O parayı diyelim ki zaman makinesi de icat edildi. Geleceğe gittiniz, muhteşem bir hayat yaşamışsınız. Parayı arttırmışsınız, zengin olmuşsunuz, hiç soruşturulmamışsınız vesaire. Harika bir hayatınız olmuş. Arkadaşlar böyle bile olsa o parayı alamazsınız. Ben bazen böyle ders anlattığım zaman öğrenciye diyorum ki yerde para gördüğünüzü alır mısınız? Hayır. Almayız hocam, polise götürürüz vesaire. E peki kamera yoksa, Elon Musk'ınsa, bir milyon dolarsa, işte kimse bundan zarar görmeyecekse ve sizin için çok faydalı olacaksa, ömür boyu mutlu mesut yaşayacaksanız alırız. O zaman arkadaşlar koşullu hırsızsınız. Koşulsuz bir şekilde davranmanız gerekiyor. Koşulsuz bir şekilde niyetiniz her zaman ödeve uygun hareket etmek olmalı. Bu yüzden bunları unutmayalım. Kant'a ödeve uygun hareket etmeniz lazım.